Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Selamlar abla. Ben de çok değişik olaylar yaşadım. Adım İbrahim. Bizim köyde dedemin 2 tane atı vardı. Bu atlara gözü gibi bakar. Ben de arada gittikçe binerim ve çok severim. Bir yaz günü yine gitmiştim köye. Gider gitmez de soluğu atların yanında aldım. Gençlerin en çok istediği şeylerden biri araba kullanmaktır. Ama ben ata binmeyi daha çok isterdim. Bana daha keyif verirdi. Ata binmek özgür olduğumu hissettiriyordu. Atla biraz tur attıktan sonra eve döndüm. Rutin bir akşamdı. Hiçbir sorun yoktu. Anneannem yataklarımızı yaptı. Erkenden yattık. Sabah da o yüzden erken kalktım. Kahvaltıyı yaptıktan sonra direkt atların yanına geçtik. Atlara baktığımda kuyruk kısmının örülmüş olduğunu gördüm. Dedem o kadar düşkün ki atlara. Güzel gözüksün diye acaba dedem mi ördü bunu dedim. Dedeme sordum. Atların kuyruklarını sen mi ördün dedim. Dedemin gözleri kocaman oldu birden. Ne atı, ne örmesi dedi. Bu kadar tepki vermesini anlayamadım. Hemen atlara bakmaya koştu. Kuyruklarını görünce Bismillah demeye başladı. Dede ne oldu? Bir sorun mu var? Ben anlayamadım dedim. Oğlum ben örmedim. Bunu yapan cinlerdir dedi. Ne cini dede? Sen inanıyor musun böyle şeylere? Hepsi hurafe. Belki de anneannem yapmıştır dedim. Yok, anneannen niye yapsın oğlum? İstersen sor. Ama bunu yapan cindir dedi. Ben asla inanmıyordum. Dedemin söylediği o kadar komik gelmişti ki bana. Gülmemek için kendimi zor tutmuştum. Anneannemi görünce ona da sordum. Ben yapmadım. Atın kuyruğu örülür mü hiç dedi. E kim yapmıştı o zaman? Bizden başka yanlarına giren yok. Atın da kendi kuyruğunu örecek hali yok. O zaman kim yaptı bunu? Dedem dua okuyarak açtı o örgüleri. Ama o kadar düzgün örülmüş ki. Karışık, dağınık değil. Çok düzgün. Birisi özellikle yapmış bunu. O gün de atla biraz dolaştım. Sonra köyden bir arkadaşı gördüm. Ben de sana eşlik edeyim, beraber dolaşalım dedi.
Akşam olmak üzereydi o zaman. Yoruldum ama hadi senin için gezelim dedim. Onların da atı vardı. Her geldiğimde beraber gezerdik. Uzaklaşalım köyden dedi. Olur dedim. Düz yola gelince iyice hızlandık. Bu aşamada atı durdurmak zordur. Bilenler bilir. O yüzden herkes atı o kadar hızlı koşturamaz. Benim de durmaya niyetim yoktu zaten. Rüzgarı hissetmek çok güzeldi. Keyif alıyordum. O anda ikimizin de atı aniden durdu. Ben neredeyse üstünden düşecektim. Atlar kişnemeye başladı. Huzursuz oldular. Bir türlü gitmiyorlar. Ne yaptıysak ileri doğru gidemedik. Bir şeyden huylandılar ama neyden? Görünürde de bir şey yoktu. Baktık olmuyor, geri döndük. Hava da kararmıştı. Dedem çok kızacak bana diye korkuyordum. Karanlıkta binmemi hiç istemezdi. Eve gittim. Dedem nerede kaldın sen diye kızdı. Arkadaşı gördüm dede. O yüzden geç kaldım dedim. Biraz kızdı ama sonra yumuşadı. Sabah dedemin işlerine yardım ettim. Sonra atların yanına gittim ve kuyruklarının yine örülmüş olduğunu gördüm. Dedemi çağırdım. Dede yine aynı şey olmuş. Kuyrukları örülmüş dedim. Dedem sakalını kaşıyarak tövbe tövbe bunlar nereden geldi dedi. Kim geldi dede diye sordum. Oğlum Hikmet amcanı çağır da gelsin dedi. Hikmet amca köyün hocasıydı. Gittim onu çağırdım. Atlara bakmaya geldi. Dedem örgüleri gösterdi. 2 gündür böyle, vallahi şaştık. Buraya gelen eve de gelir, Allah korusun dedi. Hikmet amca örgülere iyice baktı. Dua okuyarak açtı o da, dedem gibi. Sonra da dedeme alıp götürmeseler bari hayvanları dedi. Ya Hikmet amca, kim gelecek, kim götürecek, neyden bahsediyorsunuz siz dedim. Cinler böyle yaparlar. Atların kuyruklarını, yelelerini örüyorlar. Atlara biniyorlar, bazen de hayvanları kaçırıyorlar dedi. Ha şu mesele yani. Sizin de hurafeniz hiç bitmiyor dedim. Hikmet amca sinirlendi. Kur'an'da yazıyor cinler. Kabul etmiyor musun? İnancın yok mu senin dedi. Ben inanmıyorum cinlere dedim. Neyse o arkadaşım geldi. Yine evin oralardayız. Uzun zaman görüşmemişiz, konuşuyoruz. İçeriden atların kişneme sesleri geldi. Bakmaya içeri girdik. Atlar bir şeyden ürküyordu. İmkanları olsa kaçacaklardı oradan. Ne oluyor bu hayvanlara dedim. Yanlarına gittim. Biraz sevmek istedim ama çok hırçınlardı. 5 dakika sonra kendiliğinden sakinleştiler. O ara çok sıkışmıştım. Köşeye geçip tuvaletimi yaptım. Sonra atların yanından çıktım. Akşama doğru da eve girdim.
Köyde çok erken uyunuyor. Ben kendi evimdeyken 1-2 gibi uyurdum. Köyde en geç 10'da uyuyorduk. O da en geç. Gece nefes alamadığımı hissettim. Nefessiz kalıp uyandım. Üstümde bir şey vardı. Simsiyah, gözleri kıpkırmızı, göz bebekleri kocaman. İnanılmaz korkunç bir şeydi. Bağırmak istiyorum, bağıramıyorum. Elimle duvara vurmaya çalışıyorum, hareket edemiyorum. Upuzun tırnaklı o şeyin eli boğazımdaydı. Nefes almamı istemiyordu. Öleceğimi sandım. Aklımdan tek geçen onun Azrail olduğuydu. Şansım varmış. O sırada anneannem odaya girmiş. Uyku tutmamış. Yatağından kalkmış, üstüm açıksa örtmek için gelmiş. O odaya girdiği anda ben düzeldim. Anneanne diye bağırdım. Işığı açtı, yanıma koştu. Ne oldu oğlum dedi. Anneanne benim üstümde çok korkunç bir şey vardı. Boğazımı sıkıyordu dedim. Karabasan mı geldi sana dedi. Karabasan mı? O ne ya dedim. Gel ben seni bir okuyayım da rahat uyu dedi. Anneanne karabasan da cin midir dedim. Evet dedi. Korkmaya başladım. İnanmıyordum ama o gelen şeye de bir isim veremiyordum. Kesindi, rüya görmemiştim. Emindim gördüğüme. Sabaha kadar uyuyamadım. Kalktığımda çok uykusuzdum. Keyfim hiç yoktu. Atlara da bakmadım. Dedem gitti bakmaya. Sonra aklıma geldi. Acaba tekrar örülmüş mü? Ben de baksam iyi olur dedim. Dedemin yanına gittim. Örülmüş mü dede? Atlarda bir gariplik var mı dedim. Örülmüş dedi. Hikmet amcayı tekrar çağırmamı istedi. Hikmet amca geldiğinde örgüleri açtı. O örgüler açılırken de atlar huzursuz oluyordu. Hikmet amca gittikten sonra atı alıp dolaşmaya çıktım. Uykusuz olduğum için çabuk döndüm. Atı bırakmak için ahıra girdim. Girdiğimde tam köşede boyu 2 metre civarı simsiyah ve donuk bakışları olan korkunç gülümsemeye sahip bir varlık gördüm. Gülümsüyordu. Ama intikam gülüşü gibi. Tarifi zor. Hatırlamak bile istemiyorum. Ben bunu görünce atı bırakıp kaçtım. Eve girdim, dedeme söyledim. Sakın girme ahıra o zaman. Bekle biraz. Hikmet amcanı çağıralım. O bir baksın dedi. Hikmet amca ile beraber ben de ahıra baktım. Bu sefer yoktu o şey. Ama ben baktığımda tam köşede duruyordu. Nerede durduğunu ve nasıl göründüğünü anlattım ben de. Her gün geliyorlar bunlar. Buraya musallat olmuşlar. Bu işi ben çözemem. O kadar ilmim yok ama çözecek birini tanıyorum dedi. O da başka bir köydeymiş. Ben ararım onu, rica ederim gelir dedi.
Hikmet amca 2 gün sonra dediği adamla bize geldi. Bahsettiğim hoca buydu. Bakmak için geldi. Şu ahırı açın da içeri girsin hocamız dedi. Dedemin peşinden ben de çıktım. Çok korkuyordum. Hoca içeri girmedi. Kapıdan baktı. Cinler girdiği evlerde değişik bir koku bırakırmış. Bu kokuyu da her insan anlayamıyormuş. Sadece el almış, bu işle uğraşan kişiler alıyormuş. Kapıdan baktığında direkt konuştu hoca. Bu kabile buraya musallat olmuş. Sizin de ev burada, evinize de girerler. Belki de girmişlerdir. Bir de eve bakalım dedi. Eve girdi. Evde de o kokuyu aldığını söyledi. Buraya da gelmişler dedi. Benim ellerim titremeye başladı. İnanmıyorum dediğim varlıklar şimdi korkulu rüyam olmuştu. Hoca şöyle dedi. Her gün geliyorlarsa bu gece de gelirler. Bu gece geldikleri anda onları yakalamamız ve konuşturmamız gerekir. Ancak öyle gönderebiliriz dedi. Hoca akşama kadar bizde kaldı. Yemek yaptılar, yedirdiler. Akşam olunca ahırın önünde beklemeye başladık. Atların sesi gelmeye başlayınca hoca bize siz burada bekleyin, ben içeri gireceğim dedi. Biz bekledik, hoca girdi. Kapıdan da dinliyorduk. Hoca bilmediğim dilde konuşuyordu. Hikmet amca, bu hangi dil dedim. İbranice dedi. Ne diyor şimdi peki, ne konuşuyor? Sen anlıyor musun bu dili dedim. Cinin ortaya çıkmasını istiyor şimdi. Cine sesleniyor dedi. Sessizlik oldu. Bekledik. Sonra Hikmet amca, cin geldi. Şimdi onunla konuşuyor dedi. Peki ne diyor dedim. Biraz dinledikten sonra burada ne işleri olduğunu soruyor ve gitmelerini söylüyor dedi. Tam net anlaşılmadığından duyduğu kadarını çeviriyordu Hikmet amca. Yarım saat sonra hoca kapıyı açtı. Büyükçe bir leğen ve su istedi. Getirdim evden. Anneannem de sordu, ne yaptılar? Hala orada mı hoca dedi. Evet anneanne, sanırım yeni başlıyor dedim. İstediklerini götürdüm. Ben götürdüğümde kapı açıktı. Hikmet amca ve dedem içeri girmişti. Ben de içeri girdim. Hoca bana baktı. Etkilenirsen, korkarsan sen çık. Neyle karşılaşacağımızı bilemeyiz dedi. Yok, durmak istiyorum dedim. Aslında çok korkuyordum ama kaldım. Hoca suyu leğene döktü. Kenara ufak bir ateş yaktı. Küçük küçük çöpleri yakmıştı. Bir dua okumaya başladı. Dua okudukça atlar çıldırıyordu. Yanlarına kimseyi yaklaştırmıyorlardı. Sanki duvarları bile yıkıp gidecek gibiydiler. Duvarda gölgeler belirmeye başladı. Ben kapıya doğru yaklaştım iyice. Bir şey olursa kaçarım hemen dedim.
O anda atın üstünde bir cin belirdi. Eşkıya gibi giyinmişti. Hani Türk filmlerinde dağlarda yaşayan eşkıyalar olur ya, tıpkı onlar gibi giyinmişti. Şalvar tarzı bir şey vardı altında. Kafası sarılıydı. O sarılı şeyin bir kısmı ile de yüzünü örtmüştü. At şaha kalktı. Cin de atın yelelerine yapıştı. Hoca cinle konuştu. Dil yine İbraniceydi. Hoca konuştuktan sonra atın üstünden indi. Çok hızlı hareket ediyordu. Bir anda saldırabilirdi. Çok kızgın, sinirli bakıyordu bize. Hoca yanan ateşle bir kağıdın ucunu tutuşturdu. Yüksek sesle bir şeyler söyledi cine. Korkudan bayılacağımı hissettim. Ahırdan çıkmak için kapıya yöneldim. Hoca durdurdu. Bu aşamada çıkamazsın dedi. Kaldım ben kapının önünde. Girdiğime pişman oldum. Keşke hiç girmeseydim, hiç görmeseydim, bilmeseydim. Yaktığı kağıdı cine doğru yaklaştırıyordu. Cin de yılan gibi tıslama sesi çıkarıyordu. Biraz üstüne doğru yaklaşınca cin kayboldu. Etrafa baktık. Gitmişti. Gitti mi hocam dediğim anda dedem bana döndü. Gözleri kıpkırmızı olmuştu. Gitmedim. Buradayım dedi. Ve bir kahkaha attı. Dede iyi misin, ne oluyor sana dedim. Dedemin korkudan delirdiğini düşünmüştüm. O deden değil. Sakın yaklaşayım deme dedi hoca. Geriye doğru çekildim. Rüyadaydım sanki. Birazdan uyanacaktım. Kabus gibi bir gündü çünkü. Hoca dedemi boynundan tuttu. Boynunu sıktı. Elindeki ateşi de dedeme doğru yaklaştırdı. Dedemin sesi değişmişti. Çok başka birinin sesiydi. Ateşi yaklaştırdığında Türkçe konuşmaya başladı. Bu sefer çocuk sesine dönmüştü. Yakma, beni yakma diyordu. Hoca söz istedi. Bir daha bu eve de ahıra da gelmeyeceksin. Bu civarda hiçbir yere gelmeyeceksin. Kabilene de söyle bunu dedi. Dedem kafasını salladı ve bayılır gibi oldu. Hoca ve Hikmet amca tuttular. Yere uzandı. Başını Hikmet amcanın dizine koydu. Ellerini de hoca tutuyordu. Dedemin ağzı açıldı o anda. Kocaman açıldı hem de. Bir insan ağzını o kadar açamaz. Çenesi kırılacak sandım. Ağzı 10 saniye kadar öyle açık kaldı. Sonra kapandı. Hoca da çıktı, şükür gitti, artık gelmezler dedi. Dedem sersem gibiydi. Hatta sarhoş gibi. Başım çok ağrıyor diyebildi. Dedemi eve götürdük, yatırdık. Hoca onun da başında dua okudu. Dedem uyumuştu. Sanki o ağzı açıldığında sadece cin değil de bütün enerjisi çıkmıştı. Hocaya sordum. Dedem neden böyle oldu dedim. Cin girdiğinde girdiği bedenin enerjisini kullanıyormuş. İnsanın enerjisini de çabucak tüketiyormuş.
Hoca evde de dualar okudu. O gece bizde kaldı. Sabahına gitti. Bir daha da atlara öyle şeyler olmadı. Ben de ondan sonra inanmaya başladım. Şimdi hiçbir şüphem yok. İnanmayan insanlarla tartışıyorum. Onlara bu olayı anlatıyorum. İnanmalarını sağlamaya çalışıyorum. O olaydan sonra ben 3 hafta daha köyde kaldım. Bu 3 haftada ahıra bir kez bile girmedim. Atlara hiç bakmadım. Sonraki yıllar gittiğimde binebildim. O zaman da bir sıkıntı olmadı. Onların ahıra geldikleri zamanlar ben oraya tuvaletimi yapmıştım. Galiba o gün Karabası'nın gelmesinin sebebi buydu. Allah'tan bana musallat olmadılar. Devamı gelmedi. Sadece bir gece oldu. Sonra da hoca olayı çözdü. Hikayem bu kadar. Gerçek ismimi vermeyin lütfen. Teşekkürler. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.